Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PES iki bin yirmide ana lige başlıyoruz. Ee, yeni bir seri olacak artık. Ana lig kariyeri yapacağız. Bölüm bölüm gelecek. Efsane ol kariyeri de yapacağız. Şimdi ilk önce bir ben yeni diyelim. Önceki ve ana lig kariyeri var. Kulüp takımı kadrosu diyoruz. Ve ben burada bir e, Fenerbahçe'yi seçiyorum ben. Süper Lig'den. O evet. Görünümü seçeceğiz. Cruyff, Maradona, Zico, Romario, Bebeto, Roberto Carlos. Alex yok mu Alex? <laughs> Neyse ya. Maradona'yı alalım ya. Evet, hadi. Şuradan bir dakika. İsmi değiştirelim. Pardon, bir dakika yanlış oldu. Tamam, şöyle bir daha iyi oldu bence. Bir de şurada iki boşluk var. Birini kaldıralım. Tamam. Arjantin değil de. Ne, tamam. Takım elbise, gömlek, spor giy. He. Gömlek olsun ya, hadi yani gömlek olsun. Bunlar dur. Maçlarımız yedi dakika olsun. Zorluk seviyesi ee, orta seviye olsun. E sonra profesyonele çıkarız onu. Sonra en iyi oyuncu süperstar. Gitgide ileriki bölümlerde ilerletiriz. Şöyle bir başlangıç için bir orta seviyeyle başlayalım. Ve evet. Takıma ilk gelişimiz. Şöyle menüye girebilirsem. Sezon hedeflerini, lig, ligi kazanmaya hedeflerini ne dersin? Türkiye Kupası şansını tamamen dışarı bırakmak istemiyorum ama önceliğimiz lig kazanmak. Aynen. Bu arada sürekli gıcık sesleri oluyor olabilir. Mikrofon yasağı. Oo, basın toplantısı. Şampiyonluğu alacağız. Bu sezon nasıl bir futbol oynatmak istiyorsunuz? İyi bir gösteri yapmak istiyorum diyelim.
Evet, göreve alındık. Zamanı ileri alıyorum. İleri diyorum. E, bu arada arkadaşlar ilerleyen bölümlerde transfer yapalım mı? E, veya sadece takımın kendi orijinal haliyle mi oynayalım onu da göster-, e, yorumlara bekliyorum sizden. Zaten bu e, böyle bir şampiyonluk kaldıralım. E, menajer olarak bir transferlik şey yapabiliriz. Bu arada görüşme günü büyük ihtimal e, bizden birilerini istiyorlar. Bakalım şöyle. E, kimi istiyorlar? Ay, yanlış yere geldim. Görüşmelere bakalım. Yetenek avcılığı. He. Dante iyi olur aslında abi, stoper. Neyse, dediğim gibi şimdilik bir transfer yapmayalım. Sizin isteğinize göre teklifler yaparız. Transfer olsun mu olmasın mı bunu bekliyorum ama yani böyle zor duruma düşerse takım tabii ki de transfer yaparız devre arasında. Şimdi bir milli takım kadrosu duyurusu var. Evet, hiç bakmaya gerek yok zaten. Ve ilk maçımız kiminle oynuyoruz? Kadıköy'de mi şimdi o da var. Ve Rize ile oynuyoruz, evet. Kadıköy'de Rize Spor'la oynuyoruz. Lig açılışı birinci bölüm. İlk maçımıza giderken nasıl hissediyorsunuz? Şampiyon olmak istiyorsunuz. Şöyle bir konuşma yapalım. Çok geçiyorum çünkü e, vaktim kısıtlı. Şimdi sonraki maça gideceğiz ama e, özür dilerim lig programına. Bir de lig programına bakalım. Yakın zamanda derbi var mı? Yakın zaman aa, Trabzonspor maçı üç Ekim. Arkadaşlar şimdilik Kasımpaşa maçına kadar yapacağız. Transfer dönemini geçmeyeceğiz. Onları söyleyeyim. Takım yönetimi diyorum. Oyun planına bakalım. Ne durumdayız? Güzel. Herkes golü bakıyor da ben ee, tamam ya. Aa, Zanka, Rami falan duruyor. Bunları oynatalım mı ya? Bunları oynatalım hadi. Zanka'yı bir oynatalım. Serdar'ın yerine. Jason bir görmek istiyorum stoperde. Çok hata yaparsa bir Gustavo'nun yanına alırız onu. Oy. Hızlıca geçtik. Formamıza bakalım. Şunlara formayı beyaz yapalım da ben karıştırıyorum. Karıştırırım daha doğrusu. Ve ligin açılışı Rize Spor'la oynuyoruz. Bakalım neler olacak.
Bu arada sizden güzel bir beğeni bekliyorum arkadaşlar. Ee, ekiple birlikte yakında Gartikio'yu da çekeceğiz. Onun için bu arada bir önceki My Club bölümünü ve e, izlemediyseniz onu da izleyin bu videodan sonra. Efsane ol da gelecek. Onun için de takipte kalın. Hadi bakalım. Luis Gustavo. Dirar. Ah, Hasan Ali'yi almayı unuttuk. Neyse bir Dirar'la deneyelim diyecektim de. Ona pas ya. Armaş. Alıcı. Çoğu oyuncuyu tanımıyorum ama tanıdıklarım isimlerini söylerim. Soyadları yazıyor çünkü genelde. Dirar. Ozan. Ozan gönderdi. Nereye gönderdi acaba? Bu şey pek hoşuma gitmedi ya. Oyuncuların yüzleri, bazı oyuncuların yüzlerini yapmamışlar. Luis Gustavo, şimdi Ozan. Ozan mesela çok güzel yapmışlar. Emre'yi de öyle. Ee, Gustavo yine yapmışlar. Kruze'yi yapmışlar ama mesela Vedat Muriç yapılmamış. Rodriguez, Tolga Ciğerci, Sadık, Serdar. Hiçbiri yapılmamış. Zanka yapılmış mı yapılmamış mı o belli değil. Neyse. Şimdilik biz maçımıza odaklanalım. Kruse. Kruse. Kruse gördüm orayı, Vedat Muriç'i. Vedat Muriç. Vedat Muriç. Açılışı Muriç'le yapıyoruz. Vedat Muriç on üçte ligin ilk golünü atıyor. Yani ligin ilk golü diyorum da bizim ilk golümüz. Bu arada maçla e, bu maç niye gündüz olmuş ya? Neyse gece yaparız. Manyak. Sonraki maçları e, gece yaparız. Ben hiç bakmadım. Akşam zannediyordum çünkü. Şimdi Gustavo, Kruse, Ozan, Kruse. Ah. Şöyle biraz e, atak olan. Bu arada e, rakip defansa gömülmüş şu an. Onu ayarlardan görebiliyorum. Biz de bir karşılık vererek atağa gömülelim. Şimdi Tolga Ciğerci. Tolga. Tolga gidiyor. Tolga ceza sahasında. Tolga içeri çevirdi. Ozan Tufan kaleci. Kalecinin adı ne acaba ya? Gü- Güven mi? Gö Bilmiyorum. Akkan soyadı. <laughs> Skoda. Hocam hiçbir şey yok. Ay. Aa, faul benimmiş. Kruse ileri gitsin de şöyle. Gustavo. Zanka. Dirar şimdi verdi. Tolga. Tolga ceza sahasına baktı. Tolga. Ah be.
E, gerçek hayatta pek beklediğimizi alamadık ama ya şu ligde Tolga Ciğerci'den bir ümitliyim ben. Sol kanatta altmış dokuz oynuyor ama normal maç yaparken bir plasa golü atmışım. <laughs> O yüzden bayağı bir ümitliyim. Zanka ne yapıyorsun? Sorabilir miyim acaba? Evet, şimdi Dirar. Jason. Geriye dönelim. Altay. Bu arada oynatmamı istediğiniz oyuncuları e, yorumlara bekliyorum sizden. Luis Gustavo. Pası. Kruse. Kruse. Şimdi sol kanada. Tolga Ciğerci. Tolga ceza sahasına baktı. Tolga çevirdi. Muriç vurdu dışarıya. Vedat Muriç. Bu arada arkadaşlar her şeyin sesini full kıstım. Saha sesleri olsun, taraftar olsun, spiker olsun. Her şeyi kıstım. Çünkü bir önceki videoda e, bayağı bir ses gelmiş. Ya kendi sesimi duyamadım ben. Montajda fark etmedim bunu. E, o yüzden her şeyin sesini kıstım bu videoda. Şimdi Tolga gönderdi Muriç'e. Vedat Muriç. Muriç. Bu arada şimdi aklıma geldi. Vedat Muriç eski bir Rizeli. Gol attı, sevindi. Kınıyoruz Vedat arkadaşlar. <laughs> Ovacıklı. Oğlum şu adamların... Hayır yani... Gerçi PES'in kendi şeyi bu. Messi'ye de Messi yazıyor yani. Lionel yazmıyor. İsimleri yazın diyecektim. Ah, Kruse. Gördü. Rodriguez. Skoda. Skoda. Umar. Ay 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 pardon pardon pardon. Skoda. Armerş. Ne yapıyorsun lan? Jason. Ve ilk yarı bitiyor. on üçte Muriç'in golüyle bir sıfır öndeyiz ilk yarıda. İkinci yarıya geçiyoruz. Ovacıklı. Tolga Ciğerci, Luis Gustavo, Tolga. Tolga gidiyor. Tolga'nın pası şimdi. Vedat Muriç. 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 Kruse'yi gördüm. Muriç çevirdi. Nereye attı lan? Oğlum nereye attı? Kruse. Kruse. Ah be. Aha Muriç aldı. Ozan Tufan. Tekrar Muriç'e. Vedat Muriç. iki sıfır. Vedat Muriç. Hiç göstermeden geçiyorum da. Şöyle bir... Neyse. iki sıfır oldu. elli ikide Vedat Muriç. Sıkı markajı almışlar. Vay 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 vay. Muriç gol krallığı yolunda iyi başladı. Hadi bakalım.
Uzun bir top. Zanka indirdi. Abi Zanka'yı niye M. Jorgensen diye geçiyor ya? Neyse. Tolga Ciğerci pası. Max Kruse. Aşağı ve hocam faul yok mu? Hocam faul yok mu? Rodriguez aşağı bıraktı. O hakem, hakeme çarptım ama ya. Ya bu kadar da olmaz ama ya. Oyunu durduruyorum da biraz erken bir değişiklik yapalım. Rodriguez çıksın. Çok verim alamadım. Deniz'i alalım. Muriç çıksın. Ee, aa Mevlüt yok. O zaman Ozan çıksın. Ee, ya da yok. Ne yapalım? Tamam, Mehmet Ekici'yi alacağım. Muriç'in yerine. Sonra Muriç Kruse yer değişim. Tamam, şöyle bir oldu. Bir de Tolgay Arslan'ı da bir görmek istiyorum. Ozan'ın yerine. Tamam. Şöyle şey de yapalım da. Dirar'a verelim kaptanlığı. Pardon. Her neyse işte ya. Dirar ya da Ekici ne fark eder. İkisi de aynı yılda geldi. Şimdi Mehmet Ek- Tolga Ciğerci pası. Mur hocam. Hocam o da mı faul değil? O da mı faul değil? Rodriguez. Rodriguez'de çok verim alamadım bu maç ya. Aslında onu bir de sol kanatta denemek lazım. Dur bakalım şimdi Ovacıklı. Tolga. Hadi Tolga. Uzun bir top. Zanka. Dirar. Gustavo. Şimdi Tolga. Tolga gördüm Muriç'i. Muriç dedik la. Kruse. Oha ama hocam bu da mı faul değil lan? O zaman al sana. O hocam. <laughs> Ya satılmış hakem ya. Allah satılmış hakem. Oyunda durmuyor ki, adamlar girmedi. Bu arada arkadaşlar e, transfer yapmamı istiyorsanız hangi oyuncuları istediğinizde söyleyin. Teklif göndeririz onlara da. Abo çok pis oldu. Daha tamam. Tamam tamam. Bize o top. Isla şimdi. Rodriguez. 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 Muriç. Kruse. Lan oğlum. Oğlum bu oyun durmadı ya. Adamlar değişmedi.
Dirar. Zanka. Tolga. Tolga. Tolga'nın pası. Kruse tekrar Tolga'ya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Lan ne yapıyorsunuz lan? Jason. Hu. Evet arkadaşlar, oyuncu değişikliği yapamadık. Şu an maç bitti. Maç bitti, hala oyuncu değişikliği olmadı. Wiiu. <laughs> Muriç sarı yedi ama zaten çıkıyor. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Geri Rodriguez, Deniz. Vedat Muriç, Mehmet Ekici. Şimdi Zanka indirdi onu. Tolgay pasını verdi. Luis Gustavo, Kruse, Tolgay. Tekrar Kruse. Ah be. Kruse de yoruldu. Ne yapıyor lan manyağa bak manyağa. <laughs> Dirar. Tolga. Oha. Dirar. Çok iyi çekti. Dirar pasını verdi. Mehmet Ekici. Mehmet döndü. Hocam ya yeter artık ya. Bitir lan bari. Bitir bitir maçı bitir. Ve bitti. Muriç'in golleriyle iki sıfır kazanıyoruz Kadıköy'de. Ee, bir ilerlemeye bakalım. Kaçıncı sıradayız? Zahit maç ama şampiyonluğa oynayacağız oğlum, şampiyonluğa. Bakalım kimler ne yapmış şu Galatasaray falan. Hepsi öbür tarafta. Beşiktaş üç sıfır almış. Trabzon üç sıfır yenilmiş. Galatasaray Sivas almış. Başakşehir'de Antalya'da üç tane çakmış. yedinci sıradayız lan. He, averajla. Averajla. Herkes üç puan çünkü. İlk dokuz üç puan. Averajla geride kalmışız. Sıkıntı var mı? Yok. Denizli lider la. Saçmalığa bak. Şöyle bir ilerlemeye bakalım. En oyuncu. Ya Ronaldo ya Messi'dir zaten. Bizden çıkacak hali yok adamın. Gelip şimdi Kruse en iyi oyuncu diye. Ha, Ronaldo'ymuş zaten. Şimdi bakalım. Lig açılışı ikinci bölüm. Şurayı bir geçeyim de ben. Heh. Şöyle bir görüşmelere bakalım. Takımım. Kimi istiyorlar? Dirar'la Rami. Rami Monaco'dan yüz doksan beş milyon. Pazar dedi. Dur. Şimdi dur.
yüz doksan beş değil de ya şu fiyata al Rami senin olsun. Yani bir şey diyeceğim, takas edeceğim. Monaco'dan kimi alabilirim ki ben? Yok, takas istemiyorum, takas istemiyorum. Şu fiyata veririm Rami'ye. Bir de Dirar mı vardı? Dirar'a bakalım. doksan yok. Yok arkadaşlar. Yok, Dirar bu fiyata vermem ben. Ve evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Ee, ilk bölümden çok uzatmak istemiyorum ama ilerleyen bölümlerimiz uzun olacak. Dediğim gibi transfer dönemi vesaire istediğiniz şeyler varsa yorumlara hepsini bekliyorum. Sizin istediğinize göre olacak bu oyun. Ee, bu bölümler. F S O'da olur, MyClub'da olur, Analig'de olur. Hepsi sizin isteğinize göre olacak. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi yorum yapmayı da unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bye.